Arkadaşlar merhaba. Instagram'da en son bitirdiğimiz projemiz için bir canlı yayın başlattık. Katılımlarımızın artmasını bekliyoruz. Hoş geldiniz. Katılımlarımız artarken ön tarafta yapımı devam eden projemiz hakkında size kısaca bilgi verelim. Yine kupon arabalarımızdan CRX'imiz var, 1.6 motor. Headers, komple krom borular, çift varex, arka tarafı S2000'lerde olduğu gibi sağ tarafa doğru yanık bir model uygulayacağız. Güzel bir çalışma olacak. Önümüzdeki sürecin nasıl geçeceği hakkında çok bir bilgimiz yok. Şöyle bir bakalım. Baskın basanındır. Ekip kolay gelsin. Çalışıyoruz bakalım. Zor zamanlardan geçiyoruz. Malum salgın bir hastalık var. Rabbim tez zamanda bertaraf etsin. Hayatımızı ciddi şekilde etkiledi. İnşallah sonu hayır olur diyelim. Arabamız Ford Ranger 2200 motor dizel. Bunlarda 2.2, 2.5 ve 3.2 olarak 3 segment mevcuttur. Arabamızda ne işlemler yaptık? Arka kısma karbon Akrapovic, yani karbon fiber Akrapovic yanık mavi renginde bir ürün uyguladık. Arabanın rengiyle şöyle uyumlu olması için yerde göstereceğim. Gerçekten çok güzel, hoş oldu. Araba offroad arabası olduğu için çıkışı yandan verdik. Normalde şu kısımdan offroad yapmayan arkadaşlarımız için iki tane çıkış yine Akrapovic veya farklı ürünler burada 115'lik, 100'lük arka tarafı heybetli gösterecek ürünler tercih edilebilirdi. Veya şuradan iki, şuradan iki yapılabilir arka kısımlardan. Veyahut yine şöyle göstereyim. Hani burada olduğu gibi yine bir taraf sol taraftan çıkartabiliriz. Alternatifimiz çok. Ya da şu kısımlardan yine yapma şansımız var. Amerikanlarda olduğu gibi. Ama arabamızda offroad yapıldığı için arka kısımlarda problem olmamasından dolayı bu şekilde tercih ettik. Arabamızın sahibi Enis abimizle de o şekilde hasbihal ettik, konuştuk, netleştirdik. Borularımızın tamamını krom olarak yaptık. Çamurun içerisine sürekli girip çıktığı için paslanma olmaması ve uzun soluklu olması için kullandığımız buradaki bağlantı ekipmanlarımıza kadar kromdur. Yine Akrapovic'lerimiz görüldüğü üzere kelepçeli şekilde yapılmış. Birkaç puntta hırsızlığa karşı önlem atılmıştır. Devam ediyoruz. Şöyle. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar transmisyon milleri. Orijinalden hiçbir şey bozmamışız. Şöyle geçelim alttan. Burada yine Varex'lerimizin arka kısımları 8 milim flanş. Yine ön kısımlarında 8 milim flanş var. Arkadaşlar egzoz sepeti, bu markadan şaşmayın. Online satıştaki ürünlerimiz şu şekildedir. Ön ve arka kısımları görüldüğü üzere yine 8 milim kromdur. Direkt montajı hazır şekilde ücretsiz kargoyla elektrik tesisatına kadar beynin yapılmış şekilde gönderiyoruz. Aklınızda olsun. Flanşlı sistem rahatlıkla istenildiği zaman buradan İki tane somunun rahatlıkla sökülerek işlem yapılması içindir. Arkasındaki burada kullanılan cıvataya kadar kaynatıyoruz ki zahmet çekilmesin arkadaşlar. Bir tane burada rahatlıkla anahtarla, 17'lik anahtarla sökebilirsiniz. Devam ettik. Bağlantı ekipmanları görüldüğü üzere transmisyon milleri rahatlıkla işlem yapılabilsin diye. Yine son rötuşlar yapılacak burada şu anda. Ön kısma geldik. Ön kısımda arabamızın downpipe'ı var. Downpipe nedir? Onu anlatalım. Şimdi arabamızda katalitik konvektör veya partikül filtre iptal edildiği zaman onun yerine koyulan boruya verilen isim downpipe'tır. Alt boru anlamına gelir. Turbonun olduğu kısımdan alt kısma kadar tek parça halinde inen boruya verilir. Bu krom olarak yapılır, demir olarak yapılır talebe göre. Partikül filtreli arabalarda, yani dizel arabalarda ekseriyette mevcuttaki sensör girişleri, buradaki hortumlar görüldüğü üzere mevcuttaki borunun üzerine kaynatılır. Bizim yaptığımız işlemlerde downpipe'ın üzerindeki sensör giriş yerlerine kadar kromdur. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar kromdur. Bu şekilde bitti. Şimdi arabamızı indirelim, güzel bir ses dinletelim. Arkadaşlar buradan fiyat bilgisi paylaşmamamızın sebebi şu anda buradaki yaptığımız işlem 5 sene sonra 10 sene sonra aynı fiyatta olmasının mümkün olmadığı için buradan fiyat paylaşmıyoruz. Çünkü bu bir canlı yayın. Biz bunu YouTube'a koyuyoruz. Yeri gelecek 10 sene 15 sene sonra bu yayın burada kalacak. Yani bugün verilen fiyatın 10 sene sonra geçerli olması mümkün olmadığı için ve biz kurumsal bir firma olduğumuz için böyle sıkıntılarla karşılaşmamak için yapılacak işlem en güzeli ararsın. Ne istiyorsan ona göre netleştirirsin. Şu arabada bile ben size birkaç tane alternatif saydım. Yanlardan burada olduğu gibi sağ soldan, arkadan yine çıkış şekilde sağ soldan, orta kısımdan çiftli, kapı arkalarından sağdan veya sağ soldan 6 tane alternatif çıkıyor. Şimdi size neye göre fiyat verelim? Şimdi dediğimiz gibi Akrapovic'imizi uyguladık yüzlük olarak. Şu şekilde gayet güzel simetrik bir işlem oldu. Şimdi başlayalım ses kısmına. Güzel bir çalışma oldu. Arabamızın sahibi Enis abimizle gönül isterdi ki bir sohbet edelim ama Enis abimiz biraz çekimser davranıyor açıkçası. Offroad işlerine biraz fazla meraklı abimiz. Bu konuda da bayağı bir teknik bilgiye sahip. Aslında engin bilgilerinden yararlanmak isterdik ama ikna edemedik. Şimdi ses dinletelim. Başlayalım. Arkadaşlar sessiz moddayız.
Sesli moddayız. Kapalıdayken arabanın orijinal sessizliğine yakın. Ses. Dışarıdayız. Şimdi dışarıda dinletelim. Arkadaşlar ses çok başarılı fakat sanayi ortamı şu anda çok gazlamaya müsait değil. Yani arabalar olduğu için. Bunlar da dediğimiz gibi 2200, 2500 ve 3200 3 tane ayrı segmentte motorda işlemler var. Bu en düşük olan segmenti. Hesap edin artık 2.5'la 3.2'den, yani 2.5'la 2.2 yakındır da 3.2'deki çıkabilecek sesi. Malum sanayi ortamlarında basamadık. Şöyle bir şey bana da. Enis abi nasıl olmuş? Çekmeyin kardeşim. <laughs> Uzaktan konuşsak olmaz mı abi? Şaka bir yana gerçekten hoşumuza gitti, güzel oldu. Yani arabamızın sahibi gibi araba da gayet güzel, tatlı oldu. Bizim işimize sindi. Çıkışın farklı lokasyonlara tekrar belirtiyorum, uygulanabilirdi. Buraya uygulamamızdaki sebep offroad pozisyonunda arabanın ciddi bir şekilde alçaldığı için arka kısımları herhangi bir de problem yaşamaması. Yani egzoz ucunun darbe almaması. Buradaki önceliğimiz o olmuş oldu. O yüzden burayı tercih ettik. Müşterimizle beraber bu noktaya, lokasyona karar verdik. 4-5 farklı alternatif uygulanabilir.
Şimdi kestik. Berk Bey'le konuşacağız. Yine ne yazık ki Berk Bey'e kaldık. Berk Bey, bugün sizinle yapıyoruz yayını. Enis abi ikna edemedik. Edebildik mi? Edememişiz. Şimdi kamu spotu, sigara içiyor zaten. <laughs> Bir şey görüntü vermeyelim. Şimdi Berk Bey, arabamızla ilgili bize teknik bilgiler verin.
Teknik bilgilerden kasım ne gibi teknik bilgiler?
Nasıl? Hoşunuza gitti mi?
Ben yapılacak işlemlerden bahsederim.
Evet.
Yani downpipe'ımızı yaptık, krom borularımızı çektik 60'lık olacak şekilde.
Yalnız arabayla boyun aynı segmentte biliyor musun?
Tabii canım aynı.
Ama omuza yakın geliyor.
Şu kısma yakın.
Evet. Yani omuz boyuyla aynı hizadasınız arabayla.
Evet.
Böyle bir araba yapalım mı sana? İster misin?
Beni yorar, trafikte beni yorar.
Şeyde de şimdi Enis abiyle konuştuk da diyor ki arka kuleleri 28'e kadar çıkartıyorlar demiş abi.
40'a kadar çıkartıyor.
40'a kadar çıkartabiliyorlar kuleleri.
Arkasını yükseltebiliyoruz yani, doğru mu?
Tabii.
İşte abi yorar beni yani. Yani şuradan geçerken bile mesela tedirgin olarak geçiyorsun ister istemez.
Merdivenle gezersin, <laughs> merdivenle.
Otomatik basamak yaparız ona, sıkıntı yok ya.
Öyle mi diyorsun?
Katlanır basamak yaparız.
Abi egzoz nasıl oldu?
Gayet başarılı, güzel oldu.
Biz çıkış olarak dediğimiz gibi farklı alternatifler uygulayabiliriz diye söylemiştik zaten. Hani sağdan, soldan, arkadan, ortadan, yandan her yerden çıkartırız dedik.
Tepeden bile çıkartırız.
Yani evet, fantezi olarak tepeden bile çıkartırız, işin şakası bir yana.
Sıkıntı yok.
Benim işime sindi. İçine sindi mi abi?
Gayet güzel oldu ha.
Ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız.
Öyle mi diyorsun? Asıl konuşacağımız adam Enis abi ama Enis abi hala geç değil.
Ya abi teşekkür ederim, sağ ol.
Enis abi alamıyoruz. Tamam arkadaşlar, bitirdik bugün. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.